Selam. Bu videoda size tarihte kara ölüm olarak bilinen bubonik veba hakkında bilgi vereceğim. Çin Cumhuriyeti'nde İç Moğolistan bölgesinde bir kişinin veba şüphesiyle tedavi altına alınması bu hastalığın geçmişi ve bulaşma yollarını tekrar gündeme getirdi. Hıyarcıklı, diğer adıyla bubonik veba nedir? Tedavi edilmezse ölümcül olan bu veba türüne çoğunlukla kemirgenlerde yaşayan Yersinia pestis isimli hayvansal bir bakteri neden oluyor. Hıyarcıklı veba hastalığın en kolay insanlara bulaşan ve en yaygın türüdür. Hıyarcıklı veba bu ismini bulaştığı insanın lenflerinde, kasıklarında ve koltuk altlarında oluşan hıyarcık şeklindeki acılı şişkinliklerden alıyor. iki bin on iki bin on beş yılları arasında dünya çapında üç bin iki yüz kırk sekiz tane hıyarcıklı veba vakası bildirildi ve bunların beş yüz seksen dördü hayatını kaybetti. Bu hastalığın tarihteki bir diğer ismi kara ölüm idi. Bu ismi almasının sebebi bulaştığı canlıların uzuvlarında oluşturduğu kangremsi kararmalardı. Hastalık insanı nasıl etkiliyor? Enfekte olan insan genel olarak iki ila altı gün içerisinde hastalık belirtileri göstermeye başlıyor. Yumurta büyüklüğü kadar şişebilen lenf bezlerinin yanı sıra hastalar yüksek ateş, titreme, kas ağrısı, baş ağrısı ve yorgunluk gibi belirtiler gösteriyor. Hastalık aynı zamanda ciğerleri de etkiliyor. Öksürük, göğüs ağrısı ve nefes alma güçlüklerine sebep oluyor. Bakteri kana karışarak sepsis adı verilen bir duruma sebep olabiliyor. Bu durumda hastalık doku zedelenmesine, organ yetmezliğine sebep oluyor ve hatta ölümle sonuçlanabiliyor. Veba hastalığı nasıl bulaşır? Enfekte olmuş asalak olarak nitelendirdiğimiz kene, pire, bit gibi böceklerin insanı ısırması sonucu geçebiliyor. Ayrıca kedi, köpek, sıçan gibi hayvanlar da bu şekilde hastalık kapabiliyor. Hastalıklı hayvanlarla temas edilmesi halinde de bulaşabiliyor. Hastalık taşıyan hayvan ya da insandan havaya karışan damlacıkların solunum yoluyla insan vücuduna girmesiyle de hastalık kapılabiliyor. Hastalık sonucu hayatını kaybeden insanın cenazesiyle yakın temasta bulunanlar da bu hastalığa enfekte olabiliyor. Hastalık tedavi edilmezse yüksek ihtimalle öldürüyor. Bu nedenle erken teşhis ve buna bağlı olarak hızlı bir antibiyotik tedavisi hayati önem taşıyor. Videoyu beğendiyseniz bize destek olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Sağlıkla kalın.